Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulları çokmuş. Çok yemesi yok, yok demesi pek günahmış. Zamanın birinde padişahın biri Hızır Aleyhisselam'ı görmeyi arzu etmiş de bütün vüzerasını, vükelasını toplamış. Bana demiş Hızır'ı bulun. Vezirler padişahım Hızır Aleyhisselam öyle bulunup da getirilecek, çağrılacak, çağırdığında gelinecek birisi değil. Biz nasıl buluruz? Padişah demiş ki ben bilmem. Araştırın, bulun, sevenini bulun, görenini bulun. Bana da Hızır Aleyhisselam'ı getirin. Vezirler bakmış, yapacak bir şey yok. Padişah bu konuda ısrarcı. Etrafa haberler salmışlar. Davullar çalıyor, tellallar sürekli. Padişahımıza Hızır Aleyhisselam'ı getirene bin kese altın. Padişahımız Hızır Aleyhisselam'ı görmek istiyor. Getirene bin kese altın. Tellallar bağırmış, bağırmış. Bunu da uzaktan duyan bir garip vatandaş düşünmüş, düşünmüş. Demiş ki padişahın askerlerine, ben demiş Hızır Aleyhisselam'la görüşüyorum. Padişahımla Hızır Aleyhisselam'ı görüştürebilirim. Sevinmişler. Hadi hemen çağır gelsin. Yok demiş, öyle olmaz. kırk gün beklememiz lazım. Bu kırk gün boyunca da padişahımızın sofrasında hangi yemek yeniyorsa bizim fakirhaneye de o yemeklerden getirin demiş. Askerler tamam demişler. Adresini öğrenmişler. Adam evine gitmiş. Hanımına anlatmış durumu. Böyle böyle padişahın askerleri böyle böyle bir ilan etti. Ben de böyle böyle söyledim. Hanım demiş, e demiş sen Hızır Aleyhisselam'ı görüyor musun? E görmüyorum. E demiş nasıl olacak demiş bu iş. Vallahi demiş kırk gün boyunca bir saraydaki yemekleri yiyelim. Allah kulunu ortada koymaz. Bakarsın bir kapı açar. Kadın tabii pişman olmuş, naçar. Ama yapacak da bir şey yok.
Bu arada birinci gün yemeği gelmiş. İkinci gün üç, beş, on. Tabi takvimden yapraklar birer birer düşüyor. Derken kırkıncı gün gelmiş. Bu arada saray ahalisi de sevinç içerisinde kırk günün dolduğu günü bekliyor. Padişah etrafına haberler salmış. Hızır Aleyhisselam gelecek işte şu kadar gün sonra. Bir vaveyla kopuyor. Kırkıncı gün askerler geliyor. Diyorlar ki baba kırk gün oldu. Saraydan bekliyorlar. Hızır Aleyhisselam al da gel. Demiş bir saraya gidelim. Orada konuşuruz. Neyse amcayı tutuyorlar. Yıka paça götürüyorlar. Saraya geldiğinde hünkâr sormuş. Nerede bakalım Hızır Aleyhisselam? Çağır da gelsin. Hünkârım demiş. Boynu bükük bir şekilde ben bir hata ettim. Hızır Aleyhisselam'ı tanımam. Fakat biz fakiriz. Açlıktan bitap düşmüş vaziyetteydik. Ben de bu ilanı duyunca dedim ki bari bir kırk gün karnımız doysun. Yani kırk gün sonra da buraya huzurunuza geldiğimde affınıza sığınırım. Siz de affedersiniz, büyüklük gösterirsiniz demiş. Ben bana yakışanı yapamadım. Söylediğimi yapamadım. Ama siz padişahsınız, size yakışanı yaparsınız, affedersiniz demiş. Padişah tabii küplere binmiş. Yani bu kadar insanın önünde böyle bir duruma düşmek, nasıl kandırabilirsin beni vesaire. Kızmıştır, bağırmış, vezirlere dönmüş. Demiş ki biz buna ne ceza verelim demiş. Yani böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bütün insanlara rezil olduk. Vezirlerden biri demiş ki padişahım, sizi kandırmak büyük bir suçtur. Eğer biz demiş bunu cezalandırmazsak bu sefer her önüne gelen bunu yapmaya çalışır. Biz demiş bu adamı keselim. Etlerini parçalara ayıralım. Her parçasını da şehrin bir köşesine atalım. Böylelikle ahali de padişahı kandırmanın ne menen bir şey olduğunu öğrenmiş olsun, bir daha da tevessül etmesin demiş. Bu sırada arkadan bir vatandaş, bir adamcağız, bir pirifani gelmiş, şöyle bir vezire bakmış, bir fakire bakmış, bir de padişaha bakmış. Sonra da ağzından a aslı aslına hu, nesli nesline hu diye bir cümle çıkmış.
Padişahın dikkatini çekmiş, yani bir şeyler fısıldıyor böyle pirifani bir adam. Ama demiş, diğer vezirine sormuş bu arada. Sence ne yapalım? O da demiş ki padişahım, konu cezasız kalmaz. Biz demiş bunun etlerini parça parça edelim, limi limi edelim, dibeklerde dövelim, zerresi bile kalmasın demiş. Sonra da ülkenin dört bir tarafına gönderelim. Dağların, tepelerin, bayırların üstünde kurtlar, kuşlar yesin. Kimse bu adamcağızı hatırlamasın. O sırada aynı pirifani yine aslı aslına, nesli nesline hu deyip geri çekilmiş. Padişahın yine dikkatini çekmiş. Yani kim bu vatandaş? Bunu niye söylüyor? Ne demek? Bu arada üçüncü vezirine de sormuş. Sen ne dersin vezirim? Üçüncü vezir biraz daha bilgili, vakarlı. Demiş ki hünkârım, bu gedanın yaptığı kabahat büyüktür. Ancak sizin şanınıza düşen de bir büyüklük yapmaktır ve affetmektir demiş. Adamın kötü bir niyeti yok. Kursağından lokma geçmemiş. Çoluk çocuk aç. Normalde bunu bizim görüp, bilip bu hatayı gidermemiz lazımdı. Bu bizim sorumluluğumuzdaydı. Bizim halledemediğimiz bir mesele yüzünden de bu adam bu hale gelmiş. Bunun bir derdi varsa bunu bizim çözmemiz lazım. Bu yüzden de size düşen bunu affetmektir demiş. Yine o kişi ön tarafa gelerekten aslı aslına, nesli nesline hu demiş. Tabi padişahın böyle üçüncü kez de olunca dikkatini çekmiş. Dur bakalım demiş vezirlerim bir saniye. Bey amca demiş, sen üç tür aynı sözü söylüyorsun. Kimsin, nesin, nereden geldin? Sonra fakiri sormuşlar. Senin tanıdığın birisi mi? Yok demiş efendim, ben de ilk defa görüyorum kendisini. E, etrafa haberler salmışlar. Kim, nereden girdi, nasıl girdi saraya? Pirifani adamcağız demiş ki, hünkârım, benim kim olduğumu öğrenmeden önce vezirlerinizle alakalı konuşmamı ister misiniz? Kimdir bu vezirleriniz? Padişah tabi merak da etmiş tabi bu sözün arkasındaki manayı. E, tabi demiş, kim söyle bakalım, biz bilmiyormuşuz madem.
Birinci vezirinizin babası kasaptır demiş. O yüzden ekip biçmeyi, kesmeyi, biçmeyi çok iyi bilir. Böyle dediği için babasından gördüğünü bildiğinden dolayı da böyle söyledi demiş. İkinci vezir de aşçının oğludur. Onun da işi gücü babası gibi dibekte dövelim, parçalayalım, götürelim şeklindeydi çözümü. Ama üçüncü veziriniz bir vezirin oğludur. Babasının oğludur. O da affedelim dedi. Çünkü sultana düşen affetmektir. Geda hata eder, sultan affeder. Bana gelince de sultanım, ben de arayıp durduğunuz Hızır'ım. Allah şu fakirin gözyaşları hatırına beni buraya gönderdi. Hızır'dan murat bazen nasihattır, bazen duadır, bazen de mevcuda şükretmektir. Bir dahaki anlatıda görüşmek üzere. Baki selamlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Belki de yorumlara göre bu konu, bu hikaye anlatısı devam edecek.